Merhaba arkadaşlar, ben Oyun İstasyonundan Efekan ve bugün bir oyun incelemesi çekeceğim ve eğer bu videoya 10 like gelirse bu oyunun serisini yapacağım. Yani yapmaya karar verdim. Ve şimdi hemen size basitçe biraz oyundan bahsedeyim. Rambo bildiğiniz üzere eski bir film ama yani gerçekten güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ederim. Ve bunun oyunu yapıldığı gerçekten güzel first person shooter ama hani kontroller ben size biraz anlatacağım oyunu. Şimdi hemen ilk önce ayarlarından bahsedelim. Ayarlara girdik ve bir dakika, karşımıza 3 tane seçenek, credits bilmem ne, display. Oyunda 3 tane normal hani görüntü ayarı var. Oyun dışında yapılıyor görüntü ayarları. Yüksek, orta, bir de hani düşük. Bu ben yüksekte oynuyorum. Arada bir FPS düşüşü oluyor ama az oluyor. O yüzden şey yapacağız. Burada ben vakit tutmadım ama neyse. Sonra ses bölümüne gelelim. Burada zaten müzik sesi bilmem nesi ona %100'de. Çünkü şu an sesimi Audacity ile kaydettiğimden mütevellit neyse, ben bu Türkçe'ye girmeyeyim. Şimdi ben Mission Select bölümünden oynayacağım. Çünkü ben biraz oynadım ve seviyemin gitmesini istemiyorum. Eğer seriye başlarsam oradan Restart Story yaparım. Ve private oynayacağım çünkü gerçekten zor bölümler. Şimdi bu ilk bölümümüz olan bölüm ve buradan başlıyoruz. Hemen select diyelim. Bu oyunu ayrıca iki kişi oynayabiliyorsunuz. İki kişi oynama özelliği var. Select diyelim. Bir de kolla oynayabiliyorsunuz ama hani bir daha hiç denemedim. Büyük ihtimal split screen oluyordur. Oyunun müzikleri gerçekten çok güzel. Umarım bunlardan şey yemem. Copyright. Sanmıyorum ama hani oyunun official hani olduğun için.
I'm here today to talk to you about a man who killed dozens.
Bildiğiniz oyun senaryosu, ay, film senaryosunu oyuna geçirmişler. Geçemiyoruz bu cutscene'leri maalesef. Oyunu size grafikleri gerçekten çok güzel.
Good.
Adamlar zaten grafiğe yüklenmiş, oynayışa pek yüklenmemişler.
This man in the army
Hani senaryo dışına çıkamıyorsunuz. Açık dünya falan değil.
now his 19th birthday.
O yönlendiriyor zaten size. Siz WASD'yi hani atak için falan kullanıyorsunuz.
To
Birazdan göreceksiniz zaten.
test, captured by the North Vietnamese.
Canınız azaldığında ve can kısmının alt kısmında bulunan turuncu barda olduğunda E'ye basarak şey yapabiliyorsunuz.
One by one, 7 months, Rambo to death.
You think I am
You think we don't know about the rescue mission?
Unuttum. Canın adam öldürerek E'ye bastıktan sonra adam öldürürsünüz ve canınız doluyor. Öyle diyeyim. Bu bıyıklı da biziz işte.
I know.
Göreceksiniz şimdi. Biliyorum dedi.
So, what will you tell me to keep this man alive?
So.
Huh?
Bu adamın yaşaması için konuşman gerekiyor dedi. Ve başlıyoruz. Ve hani adamı bayağı bir benzetmişler Sylvester Stallone'u.
He, Staff Sergeant Delmore Barry remained.
Oyun gerçekten güzel ama birazdan dezavantajını anlayacaksınız. Bakın böyle.
Was coming. We just need to stay alive.
Oyun tamamen böyle geçiyor. Yani dezavantajı bu tek bu oyunun ama oynarken bayağı bir zevk alıyorsunuz yine de.
Charlie's got serious firepower. Cover to cover.
Yani oynarken yine oyun sesi bayağı yüksek yalnız, ben ya da direkt şuradan. Bir dakika, şu an bir şey yapıyorum. Tamam. Oyun gerçekten zevkli ama ben size çok az bir şey yapacağım. Bir dakika. Oyun gerçekten oynaması bakımından çok zevkli bir oyun ama hani dezavantajları yok değil. Dediğim gibi 3 tane işte grafik ayarı falan var. Oyunda mouse'la sol kliği kullanıyorsunuz. Sağ klikle reload yapıyorsunuz ve R tuşu ile, E tuşu ile işte o dediğim can doldurma şeysi oluyor. Bazı sahnelerde mesela zamanlamaya dayalı hani tuşlara basıyorsunuz W, A, S, D falan. Bayağı zevkli oyun. Birazdan göreceksiniz. Hani onları da göreceksiniz. Şu turuncu var bu arada. Onu da adam öldürerek dolduruyorsunuz zaten. Ama ne, ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Bu silah çok kötü ve daha hiçbir skill ve perklerimizi yüklemedik.
Just like old times, huh?
Burada Steam'de çevrim dışı oldum. Ki bana video çekerken yazmasınlar diye. Oyun indirimdeydi en son ben aldığımda. 66 liraya mı ne aldım? Yani 67 mi 68 mi öyle bir şey. Gerçekten güzel. Hani bence verdiğiniz paraya da değiyor hani. O çok kötü gözükse bile, yani böyle basit bir oyun olduğu gibi gözükse de gerçekten zor bir oyun. Az önce E'ye bastığımda turuncu bir ekran çıktı işte. Orada adam öldürdüğünüzde canınız yükseliyor. Onu da söyleyeyim.
Abi. Şu reload sürelerini çok uzun yapmışlar. Bence onu biraz kısaltabilirlerdi. Ayrıca şu araçları da patlatabiliyorsunuz.
There they are! I can see our rescue team! Move into position! I thought you guys were dead. Ha! Glad to see you too, Sergeant!
İzleyin şimdi.
It's gonna get messy. You guys need to
Yani oyun gerçekten güzel, hani film hikayesi, filmin şeyinden çıkılmamış. Tamamen hani filmin oyununu yapmışlar hani ne bileyim hiçbir oyun bunu yapmadı. Gerçekten hani direkt filmdeki adamlar bu oyun için ses şeyi bile yapmamışlar. Hani bir müzik falan, şu silah seslerini falan yapmışlar. Oyun gerçekten oyuna emek verilmiş ama hani seslendirmeler de tekrardan yapılsaydı gerçekten güzel olabilirdi. Hani mesela Sylvester Stallone oyundaki sesleri direkt taşımışlar abi buraya. Hop. Şu bomba. Şimdi orada büyük bir patlama yaşanacak. Az önce bir FPS düştü. Ha, bazen öyle olabiliyor. Gördüğünüz üzere canımız doldu. Hayır. Ha. Hova. Ben de oyunu gerçekten güzel oynuyorum. Hani çok <laughs> şeyimdir hani. Alçak gönüllüyümdür normalde de. Ha. Yani oyun böyle. Tüm oyun böyle geçmiyor. Tabii ki de farklı bölümler de var. Gördüğünüz üzere canım doldu. Oyunu gerçekten hani zor yapmışlar. Ki ben hani easy'de yani private'da oynadığım halde zorlanabiliyorum. Oo hayır, yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu. Tabii easy'de yapay zekası bayağı bir dandik. Hani ondan bahsedeyim. Hard'da oynadım biraz. Yapay zekasını bayağı kuvvetli yapmışlar. Hani adamlar hiç mermi kaçırmıyor bildiğiniz.
Allahu Ekber, voho yaptı adam. Allah. Bazen şöyle tepenize de geliyorlar böyle. Oluyor böyle. Diyecektim.
Get up, Rambo. We need you.
Ve zaten oldu. Headshot.
Jesus, it's close.
İsa abi çok yakındı dedi. Jesus was so close.
Let's go! Take him out! Rambo! Jeep incoming!
I ain't gonna carry you to that chopper, because you ain't gonna die. We're getting out of here, okay?
Daha oyunun zaten yeni çıktı ve bu yüzden de zaten Türkçe yaması yok.
Keep it
Hani yapılınca yaparım. Bu videoya 10 like gelirse bunun serisini yapacağım. Hani bu kadar, neden bu kadar az? Zaten hani küçük bir kanalız şu anlık. Ama bu chopper'ı nasıl öldürüyorduk?
You hear that? That chopper's our ticket out of here, brother.
Ve ölmek üzereyim. Şuna bakın, osursanız öleceğim. Ve burası gerçekten zor.
We're getting close to our guys.
Şimdi ölüşümü izleyin. Evet.
It's over, Johnny.
You hear that? That chopper's our ticket out of here, brother.
Yani ölünce canınız biraz yükseliyor. O da iyi bir hani şey olmuş. Yani oyunun zor olduğuna inanın, hani öyle diyeyim.
Watch your fire! We're getting close to our guys.
Şimdi izleyin yani. Tamam. İlk önce uzaktaki adamları öldürseniz daha iyi olacaktı. Çünkü uzaktaki adamlar daha iyi nişan oluyor. Öyle bir saçmalık var. Hayır. Bunu yapma, yapma bana, yapma bana. Evet, bunu yapmam gerekiyordu. Evet. Ve canımın artışını gördünüz.
Hadi lan çık. Oğlum öpeceğim sadece ya. Of. Bakın demiştim size.
Reloading! Don't give him a goddamn inch!
Bombam yok ki atalım. Bombayı da sağ klikle sol kliğin arasındaki hani şu wheel denilen tekerlekle. Hani wheel denilen dedim de zaten wheel tekerlek demek. Patlat şunu. Heh.
Chopper inbound! Let's go!
Chopper dedikleri şey o helikopter geliyor dedi.
Talking about? That's how we fucking do it!
There's no question that experience broke something inside Rambo. But it was so far below the surface, no one saw Like tiny pieces of shrapnel floating about in his blood, cutting him up inside.
Aa, şu an normalde çevirirdim de hiç okumadım bile. Zaten şimdi videoyu kapatacağım. Hani oyun böyle. İlk bölüm buydu. Eğer devamını istiyorsanız likelamayı, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın demeden önce bir dakika.
They don't come back.
Bakalım ne yapmışız. 5. Kötü. Bir dahaki bölümde bunu oynayacağım eğer siz isterseniz. Buradan da kaçarken WASD kullanıyorsunuz. Bayağı güzel oyun. Hepinizi likelamasını istiyorum ama en az 10 like gelince bu videonun devamı gelecektir. Hani bu serinin devamı gelecektir. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Ayrıca serinin devamı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve videomu bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.